Bazı insanlar vardır. Bu insanların basiretleri Allah tarafından bağlanmıştır. Basiretleri Allah tarafından bağlı olduğu için de siz ne söylerseniz söyleyin, ne anlatırsanız anlatın sizi anlamazlar. Araf suresinde Rabbimiz diyor ki ve laked zera'na li cehennem ke min el ve ins biz insanların ve cinlerin birçoğunu cehenneme doldurduk diyor bu cehenneme dolan insanların özelliği nedir lehum kulubun la yefkahu biha kalp var akıl var ama o kalple akletmezler lehum ayunun la yubsiruna biha gözleri vardır fakat görmezler lehum adanun la yesmaun biha kulakları vardır fakat kulaklarıyla işitmezler kel كَالْاَنْهَامِ ''Bunlar hayvanlar gibi olan insanlardır.'' diyor. Allah bir adamın basiretini bağlamışsa, kalbini kapatmışsa, siz ona ne anlatırsanız anlatın boştur. Duyar ama işitmez. Bakar ama görmez. Kafasına girer ama sizin söylediklerinizi anlamaz. Kimdir bu insanlar genelde? Allah'ın basiretli olan kitabından yüz çeviren ve basiretli kitaptan yüz çevirdiğinden dolayı basireti kör olan insanlardır. Bakın kardeşler bazı insanlar vardır. Ben bir davetçi olarak bunu çok tecrübe etmişimdir. Futboldan konuşun. Adam öyle bir heyecanlı konuşur ki ömründe maç izlememiş adamın iştahı kabarır. Magazinden konuşun. Adamın yüreğinde öyle bir sevinç olur ki yüzünün her milimine o sevinç yansır. Siyasetten konuşun zannedersiniz Beyaz Saray'ın baş danışmanıdır. Öyle ince tahliller yapar, öyle güzel şeyler anlatır, köşe yazılarından alıntı yapar, maşallah dersiniz. Allah dersiniz. Allah'ın kelamından konuşmaya başladığınız anda afallar aptallaşır boş gözlerle size bakmaya başlar. O biraz önce cevval olan sözü böyle inciyi kolyeye dizer gibi sözü cümle içerisinde dizen, konuştuğu zaman insanları hayretler içerisinde bırakan o koca koca diploma sahibi adamlar sıra Allah'ın kelamına geldiği zaman bakarsınız ki size boş gözlerle bakıyorlar. Afınıza sığınıyorum bir aptal gibi, anlamayan bir insan gibi boş boş sizi dinlemeye başlıyorlar. Niye? Çünkü Allah'ın kelamından yüz çevirdiklerinden dolayı Allah Azze ve Celle onların basiretlerini bağlamıştır. Basiretleri bağlandığından dolayı da sizin anlattığınızı anlamaları mümkün değildir. Vahiru davana hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.